Siyahlardaki Wesley So bedava görünen bu fili almıyor çünkü beyazın vezir fedası var. Eğer alınırsa kale H5 mat olur. Eğer şah kaçarsa da vezir G6'nın devamında beyazlar mat ederdi. Bu yüzden siyahın hamlesi kale C6 ama Wei şimdi kalesini feda ediyor. H5'i aldı. GH5'ten sonra vezir H5 şah ve yapılabilecek tek hamlenin ardından beyazlar vezir G5 oynuyor. G8 karesinden mat istiyor. Aynı zamanda C2'deki kaleyi istiyor ve burada siyahların bilgisayara göre tek kazanç hamlesi veziri F7'ye götürmekmiş ama Wesley So gayet mantıklı görünen kale C8'e oynuyor. Hem kalesini kurtardı hem G8'den matı savundu. Fakat bu da çok büyük bir hata ve Wei hemen değerlendirdi. File 3, H6'dan mat isteniyor ve siyahlar burayı savunamıyor çünkü vezir G7'ye bakmak zorunda. Kale G8'e bakmak zorunda. Siyahlar çaresiz mi? Wesley So birkaç denemede daha bulunuyor. At A3 şah, şah A2 en doğru tercih ve kale C2 şahın ardından Wei'nin 20 saniye süresi var. 16 saniye düşünüyor. Eğer şah A1 oynasaydı başına hiçbir şey gelmeyecekti. Üstüne H6 karesinden mat edecekti. Fakat burada Wei A3'teki atı alınca Wesley So vezir A7 oynuyor ve beyazlar oyunu terk ediyor. Çünkü şah B3'ten sonra vezir A2 mat var.